Nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya, milliyetleri öğretmişiz.
Mersin'de İstiklal Marşı'nın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü dolayısıyla Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi.
Milli mücadelenin ruhunu yansıtacak bir marş yazılması fikri de yine o sıralarda ortaya çıktı.
Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz merhum büyük bir inançla, ihlasla, samimiyetle İstiklal Marşımızı kaleme almış. İçinden gelen bir ruhla. Biz de bugün bu ruhu yaşatmaya devam edeceğiz.
Bugün burada bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilişinin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak ve İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak için toplanmış bulunuyoruz. İstiklal Marşı, Türk'ün tarihe karşı direniş kararlılığının zirvede olduğu bir sırada Türk milli ruhunun, ortak heyecanının, ortak iradesinin, ortak hassasiyetinin bir ürünüdür. Korku dolu günlerin yerini umuda bıraktığı, umudun inancı beslediği ve en nihayetinde milletin kurtuluşa erdiği milli mücadele günlerinin bir destanı mahiyetindedir.
Konuşmaların ardından Vali Su ve protokol üyeleri resim, müzik ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödüllerini verdi. Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı Yönetim Kurulu toplantısına katıldı. Nevşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen etkinlik, Türkiye'nin yanı sıra Orta Doğu ve Batı Asya'daki çeşitli ülkelerden yüze yakın belediye başkanı ve yerel yönetim temsilcisini bir araya getirdi.
iki bin on altı yılında Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı Yönetim Kurulu üyesi ve meclis üyesi seçilen Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Mezitli'nin kültürel ve sosyal yaşamı hakkında bilgiler vererek gerçekleştirdikleri projeleri anlattı. Başkan Tarhan yaptığı konuşmada aşırı yoksulluğu sona erdirmek, eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele etmek ve iklim değişikliğini düzeltmek gibi farklı amaçlarla insan onuruna yakışır yaşam koşulları, bugünkü kalkınmayı gelecek nesillerin kalkınma haklarını ipotek altına almayacak biçimde şekillendirmek ve gezegeni düşünmek, insan odaklı kalkınma süreçlerini mümkün kılmak gerekiyor. Hakkaniyet ve adaletin herkes için erişilebilir olmasını sağlamak ve kalkınma süreçleri sonunda edinilen zenginliğin yaygın paylaşımını sağlayacak ekonomik sistemleri geliştirmek durumundayız, dedi. İstanbul merkezli Mersin, Muğla ve İstanbul'da eş zamanlı yapılan operasyonda İstanbul'da bazı inşaat firmalarına ait projeleri tehditle gasp ederek ele geçirdiği iddiasıyla gözaltına alınan kırk dokuz şüpheliden otuzu tutuklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince İstanbul, Mersin ve Muğla'da düzenlenen operasyonda gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmişti. Şüphelilerden beşi savcılık sorgularının ardından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Çete elebaşı Medet A ile bazı örgüt sorumlusunun da aralarında bulunduğu zanlılar soruşturmayı yürüten savcı tarafından sorgulandıktan sonra sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Zanlılardan otuzu tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma kapsamındaki diğer on yedi şüphelinin ise adli kontrol hükümlerince salıverildiği öğrenildi. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, bazı inşaat firmalarına ait projeleri tehditle gasp ederek ele geçirdiği belirlenen bir çeteyi takibe almış, yürütülen soruşturma kapsamında İstanbul, Mersin ve Muğla'da eş zamanlı operasyon düzenlemişti. kırk dokuz şüpheli gözaltına alınırken aramalarda on üç silah, bu silahlara ait bin sekiz yüz altmış altı mermi, çok sayıda değerli evrak ve dokümana el konulmuştu. Çete üyeleri İstanbul'da devam eden ya da yarıda kalan bazı inşaat firmalarına ait projeleri tehditle gasp etmekle suçlanıyor. Gülnar ilçesinde devrilen traktörün altında kalan bir kişi hayatını kaybetti. Köse Çoban Mahallesi'nde Hüseyin Belen yönetimindeki traktör seyir halindeyken kontrolden çıkarak devrilirken Belen traktörün altında kaldı. Yakınlarının ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Gelen sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Hüseyin Belen'in yaşamını yitirdiği belirlendi. Gülnar Devlet Hastanesi'ne götürülen Hüseyin Belen'in cenazesi yapılan incelemenin ardından otopsi için Mersin Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Akdeniz Belediyesi zaman içinde ömrünü tamamlayıp çökme riski taşıyan, bu nedenle de halkın can ve mal güvenliğini tehdit eden sahiplerince terk edilmiş binaların kontrollü yıkımına devam ediyor. Mahmudiye Mahallesi Zeytinli Bahçe Caddesi üzerinde bulunan üç katlı yapıyı gerekli yasal prosedürün tamamlanmasının ardından kontrollü şekilde yıktı. Yıkım öncesi zabıta ekipleri emniyet şeridi çekerek caddeyi araç ve yaya trafiğine kapatarak güvenlik önlemi aldı. Daha sonra iş makinesi yardımıyla binanın yıkım çalışmasına başlandı. Arazözden sıkılan tazyikli suyla da yıkım nedeniyle aşırı toz oluşumu engellendi. Binanın yıkımını gerçekleştiren kepçe operatörü yan ve arka taraflarda bulunan binalara zarar vermemek için büyük bir titizlikle çalışırken yıkımdan sonra ortaya çıkan tonlarca ağırlıkta moloz ve atık da iş makineleri yardımıyla kamyonlara yüklenip cadde üzerinden kaldırıldı. Silifke Belediye Başkan Vekili Sadık Altunok, dar gelirli ailelere yönelik ucuz konut projesi başlattıklarını açıkladı. Sadık Altunok, Mart ayı olan meclis toplantısında dar gelirli ailelerin konut ihtiyacının karşılanması ile ilgili çalışmalarımıza başladık dedi. Mukaddem Mahallesi'nde başlatılması planlanan projeyle ilgili başvuruların başladığını duyuran Başkan Vekili Sadık Altunok, mülkiyeti belediyemize ait üç bin altı yüz sekiz metrekarelik bir alan üzerinde toplam otuz iki daire yer alacaktır. Yapacağımız bu konutlarla ilgili başvurularsa dokuz Mart iki bin yirmi tarihinde başlamıştır dedi. Mart ayı sonuna kadar başvuruların devam edeceğini aktaran Altunok, gereken şartları ise şöyle sıraladı. Şartlara uyan talepler değerlendirilerek kura çekimi sonunda belirlemeler yapacağız. Ev sahibi olacak kişiler bu tarihten sonra belirlenen ödemeleri banka şubelerine yatıracaklar. İlçemizde yaşayan ve ev sahibi olamayan dar gelirli ailelerimizi ev sahibi yapmak istiyoruz. Yıllarca ev hayaliyle yaşayan hemşehrilerimizin yüzünü güldürmek ve onlara bu konuda destek olmak amacıyla konut projemizi hayata geçiriyoruz. Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu'nun iki bin yirmi faaliyet programında yer alan Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonası Kadınlar Havalı Tabanca final atışlarıyla tamamlandı. Mersin'in Erdemli ilçesindeki Erdemli Atış Poligonu'nda beş yüz yirmi yedi sporcunun katılımıyla gerçekleştirilen şampiyona yedi Türkiye rekoruyla tamamlandı. Erdemli Atış Poligonu'nda şampiyonanın son gününde büyük kadınlar on metre tabancada iki yüz otuz üç nokta bir puanla Hilal Demir, genç kadınlarda iki yüz otuz altı nokta yedi puanla Şevval İlayda Tarhan, yıldız kadınlarda üç yüz elli dört puanla Zerda Kaynak, minik kadınlarda iki yüz doksan iki puanla Meryem Nur Korkut şampiyonayı birincilikle tamamladı. Sporculara madalyaları Federasyon Başkanı Ufuk Arman, İl Temsilcisi Ahmet Kılınç ve federasyon yetkilileri tarafından takdim edildi.
altı gündür devam eden Havalı Silahlar Türkiye Şampiyonası'nı bugün bitirmiş olduk. beş yüz yirmi yedi sporcunun katılımıyla gerçekleştirdik bu şampiyonayı. otuz altı ilden seksen iki kulüpten katılan sporcularımız oldu. Şampiyona bizim için çok başarılı geçti. yedi tane de Türkiye rekorunun sahibi olduk. Yeni Türkiye rekoru kırıldı. Bu yarışma tabii bizim için önemli. Önümüzdeki yapılacak olan uluslararası yarışmalara da milli takım baraj puanlarını geçenlerin milli takıma girmeleri için bir fırsat oldu. Biz olimpiyat süreci içerisinde bu tür yarışmalara çok önem veriyoruz. Çünkü olimpiyat havuzumuza buradan yeni sporcular dahil oluyor. Sporcularımızın performanslarını takip etme şansımız oluyor. Olimpiyat hazırlığımız da olanca hızıyla devam ediyor. Daha önce de bahsettiğim gibi daha önceki yarışma sonrasında yaptığımız söyleşide de üç tane olimpiyat kotamız vardı. Geçtiğimiz ay yapılan Avrupa Şampiyonası'nda bir olimpiyat kotası daha aldık. Şu anda dört tane olimpiyat kotamız mevcut. Biz tabii dört tane kotanın bize yetmeyeceğini düşünüyoruz. Beşinciyi ve altıncıyı almak için uğraşıyoruz. Şu an Güney Kıbrıs'ta devam eden Dünya Kupası var. Trap Skeet Dünya Kupası. Orada yarışan sporcularımız var. Dünya sıralamasından puan almaya çalışıyor. Herkese yine havalı ve ateş silahlar dalında yarışan sporcularımız var. Onlar da önümüzdeki aylarda yarışacaklar. Dünya kupalarından sıralamalarını yükselterek sıralamadan puan almaya çalışacaklar. Önümüzde bir de Avrupa elemeleri ve Trap Skeet'in Avrupa Şampiyonası kaldı. İnşallah buralarda da sporcularımızın iyi performanslarını gözleyerek olimpiyatlara kalabalık bir sporcu ekibiyle katılıp orada da başarılı sonuçlar almayı umuyoruz.